Yine Skyland'da uyguladığımız bir disiplin ceza ödül sistemimiz vardı arkadaşlar. Yani bu yukarıda kurduğumuz sistemi destekleyecek güvenli davranışları ödüllendiren, güvensiz davranışlara ceza uygulaması inşaatımızda uyguladık. Çok faydasını gördük. Yani amaç tabii ki burada ceza değil. Amaç burada insanların güvenli davranış geliştirmesi. Ama bunu desteklemek için ödül de ceza da maalesef ödül istediğimiz güzel bir şey ama bunun yanında cezayı da maalesef uygulamak zorunda kalıyoruz. Ödülleri de cezaları da şantiyemizde duyuruyorduk. Güvenli çalışan kişilere soldaki fotoğraftaki gibi proje müdürümüz veya şantiye şefimiz önderliğinde gram altın, çeyrek altın gibi ödüller veriyorduk teşekkür yazısıyla. Bu güvenli çalışanları sahada iş güvenliği uzmanı arkadaşlarımız tespit ediyordu. Emniyet kemerini düzenli takan, işte korkuluklarını kullanan, kişisel koruyucularını çıkartmayan, güvenli çalışan personellere bu ödüllendirmeyi teşvik amaçlı yapıyorduk. Yine sarı kart, kırmızı kart uygulaması yapıyorduk arkadaşlar. Burada personelleri işe girerken birazdan aşağıda bahsedeceğim. Yaklaşık bir günlük eğitim veriyorduk. Bu eğitimlerde o inşaatımızdaki bütün kuralları aktarmaya çalışıyorduk. Bu kurallara uyulmadığında cezai işlemler uygulanacağını eğitimlerde belirtiyorduk. Bunlarla ilgili talimatlarımızda kişilere imzalatıyorduk. Sahada uygunsuz davranışlar, durumlar gördüğümüzde bunlarla ilgili ceza uyguluyorduk. Özellikle uygunsuz davranışlarda kişiye birinci seferinde yazılı ihtar, ikincisinde sarı kart, üçüncüsünde aynı uygunsuzluğu devam ederse kırmızı kartla iş akdini fesih uygulaması yapıyorduk.